Bro, bu kanal ne? Yarrağa bak, niye bana orospu diyorsun? Piçe bak. Piçe bak. Orospu diyor. <laughs> Oh Yinsu, welcome, welcome, welcome to my chat. How you doing out there? Oh my god. Oh my god. Welcome my chat. Ha, my English is over. <laughs> Gameplay demiş mi? Ha, oynayış tarzına mı demiş? Şaka yaptım lan zaten. Ben kendim diyorum ya. Evet agalar, ne yapıyorsunuz? Yinsu'dan muhteşem oyun okuma.
Yerleştirildi.
Atma onu, oraya atma. Yarraydı. Yarraydı.
Bir düşman kaldı.
Bombayı çözer mi? Heaven'a gelir. Killjoy bizim Raze'i vurur. Killjoy ile Killjoy 1v1 atar. Ondan sonra Killjoy karşı maymun gibi oynadığı için Killjoy ile kay... Unlucky dediğimiz hocam. Unlucky. Yani shit happens in this game bro, you know. Şizo, seni hemen yollayalım yurt dışına, bu İngilizce sanarlar oğlum. Harbi mi lan? Can I get oh, please mate? Thank you mate. Good things said about BBL getting COVID. Hope they recover soon. Yeah, we are Turkish lan, we are Turkish. They are very strong peoples. Everything's look fine. No problem Yinsu. Just trust our Turkish guys. It's all cool man. It's all cool. Everyone, they are everyone, they are every time play eating onion. You know onion, onion? What is onion? Soğan. It means soğan. When you eat onion once in one month, you are very strong after that. Yeah, oof, look at my English. Yeah, you need eat all. Wait, let me see. Let me show you eat onion, soğan. Soğan. You know soğan, Yinsu? This is soğan. This is soğan. I think you guys call this onion, isn't it? If you eat soğan one time in one month, you will be very strong woman. You will be very strong man. Wait, you cook it or you eat it? You gonna eat it raw. Not cook. No, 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 don't cook. You need to eat raw. It is in this makara amına koyayım, anladın mı? You have to eat it raw because it is makara. What, how? Oh really, Yinsu? Oh my god. Didn't you see onion salata? Ha? Yani everyone eating it raw, not cooking. No. Can you eat one and now and show me? No, I don't have a onion because I don't have money. Because I don't have money. If you donate me some maybe 1000. <laughs> No, I'm just kidding. I'm just kidding. I am eating soğan only 1 month, so we are in 11th January, so I don't need to eat it. You know? So when I meet aimdll in Adana, should I bring an onion and give it to him as a gift? Yeah. You have to. Yeah, you can. You can. But it's not like a gift. It's like advice, you know? Like health advice. If you eat one... What happened ya? Okay, I am back. I am back.
Ne oldu lan?
<laughs> I am back. I am back. I am here. And just eat onion and let me see one more, one more. Let me show you one more. Oh, Görki ne yapıyorsun lan kanka? Dur dur. Sarımsak. You know sarımsak? Sarımsak. You know sarımsak? You know sarımsak? Sarımsak is better soğan, I guess. Because garlic, it's garlic. Don't tell me you eat this raw. <laughs> Yinsu, Turkish peoples every time eat raws. Because this is our healthy. This is for healthy, you know? Health, health, heal. You know, if you eat raw sarımsak and soğan, you will be strong. You are not gonna be ill. Trust me, you are not gonna be ill. But, how can you say, if you some allergy for soğan and sarımsak, don't eat it. Don't eat it. But if you don't, go eat it amına koyayım ya. Ha? Tabii you will be strong. Trust me, trust me. You are not gonna be very ill. Because these vegetables so many has vitamins, you know, A, B, C, D, maybe E. I will eat and try these and let you know. Yeah. Thank you, Yinsu. Thank you. I am waiting for you. <laughs> E, F, G, <laughs> E, F, C, every vitamins, you know, every vitamins. Evet. So, this is for health, yeah. Easy, easy. No need to talk, no need to think more, you know. Vitamin, vitamin, yeah, vitamin. Kanka maç var mı bugün? Var bro, ne oldu? Rahatsız mı oldun? Ünlem VCT yaz bro. Ünlem VCT yaz bro.
Geçen dediğinde sarımsağı yemiştim.
Al bro.
Valla 10 numara hissettim şakasız.
Tabi tabi.
Sevildiğini unutma. Bu arada a a a a a a.
Eyvallah profes. You see this Yinsu, one of my subscriber says I eat garlic last time and I feel very nice. Thank you for this sizophren. Thank you. So you can eat it as well.
But care for allergy. Bak eğer alerjin varsa bak benim yüzümden değil ha, sikmeyeyim bak. Yani onu Yinsu yazdı. What did you say? Yinsu, let me check. Let me check, Yinsu. What is your favorite food you would recommend? You know tavuk sote? Tavuk sote ya. Tavuk sote. You know tavuk sote? You know Hühnchen? Bir dakika. Bir dakika. Almanca'da değil, dur. Where is English amına koyayım? You know chicken saute? Chicken saute? You know chicken saute? Very nice dinner. Very nice food. I love chicken, man. I love chicken. It is my favorite food. Chicken. Of course. But I don't like red meat. You know red meat? Yani kırmızı et.
Bana bak lan bana.
Onlar. <laughs> Oğlum bayağı iyi konuşmuyor mu kanka? Amına koyayım, bayağı iletişim kuruyor. Oğlum şu an kadın İngilizler kanka. Vallahi çok temiz iletişim kurmuyor muyum ya şu anda? Oh really? I make that for a Boster. I make it for you if we meet.
Alo.
Oh, thank you.
Alo.
I love Boster by the way.
Alo.
Did I say that?
Beni dinle be.
Dinliyorum kanka. <laughs> Bayağı iyi değil mi Görkem?
Sen dün chatte millete Almanca şeyler yazıyordun dün Ferit'in yayında.
Eyvallah kanka.
Yok benim Almancam falan. Orospu çocuğu buradan çeviriyormuşsun ya sen.
Hayır oğlum, alakası yok kanka.
Almanca'da kalmış. Nasıl kalabilir başka türlü Almanca'da o?
Oğlum ich heiße Bilgehan lan yarrak, ne anlatıyorsun?
Siktir git amına 4 yaşındaki çocuk da biliyor zaten.
Oğlum. Lan ich komme aus der Türkei lan. He, ne diyeceksin şimdi? Ich wohne in Ankara yarram. He, yarra edin şimdi.
Onu da biliyor zaten. 4 yaşındaki çocuk onu da biliyor.
Tamam. Ich bin 15 Jahre alt. Ha, ne oldu?
Onu da biliyor 7 yaşındaki çocuk.
Bro bu 7 yaşında bu 7 yaşında ben sıçmayı bilmiyordum, işemeyi bilmiyordum amına koyayım. Ne bu yarrağımın farkında değildim. Sen ne anlatıyorsun ya? 15 mi dedim?
Salak o çocuk da zaten yarrağının farkında değil.
Not 15, 15. 4 neydi oğlum? 4 15 miydi amına koyayım? <laughs> 15.
Sen var ya gerçekten yalancı bir çocuk olmuşsun.
Kanka yalancılıkla alakası yok.
Puh lan sana.
Sen sarımsak yedim.
Puh lan sana.
Okay Summer, chill man. Chill the fuck out man.
Okay, I'm chill, okay man. Okay man. Okay.
See, Summer, just answer this question bro.
Not Sami. Sami.
Okay, Vıtıcın is sick right now, you know?
Yeah, Vıtıcını sik.
Yeah, he's sick.
Biz götten işemek.
He's peeing from ass. <laughs> So he's very ill right now. But I say to him like 1 month ago, go eat sarımsak and soğan, Vıtıcın. Go eat Ferit, garlic and onion, go eat it.
Garlic and onion bro.
But he says, <laughs> yeah, she's a, don't be stupid, don't be stupid. He said like me too, but he is very ill now, but I am not ill. You see, I am a healthy guy because I eat onion and garlic every month. This is why I am not sick.
Nasıl, yok mu?
<laughs> Hayır lan, I don't demedim. Bir dakika. He needs to eat his sarımsak. He needs to eat his sarımsak. Yeah, Ferit Vıtıcın WTCN need to eat sarımsak and soğan. If he did eat it.
Ya kanka Şizo, bir şey soracağım. Kanka şu sarımsak ve soğanı şu ekrandan kaldırsana.
Ödeme.
Vallahi kokusu geldi ya. <laughs> Yemin ediyorum kokusu geldi ya.
<laughs> Kanka. <laughs> Tamam, kaldırıyorum. Sen sarımsak ve soğandan ödeme mi alıyorsun? Kanka geçen sarımsak mail attı bana da cevap vermedi sarımsağa ya. Sarımsak çok hoşlanmıyorum da soğan yeriz yani. Yinsu, Yinsu, Yinsu. I didn't say you that you have to eat onion like ısırmak.
Aa, kırmızı soğan.
You have to bite it, not cut it. You know, you got me? Did you get me? You gonna wait, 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 wait for me.
Şizo, Şizo, Şizo.
Dur kanka, dur dur.
Oğlum elma seviyor mu dedi. Elma seviyor mu dedi.
Ah, I love apple. I love apple. I love apple. Thank you. Yinsu. Yeah. You need to eat like an apple. Yeah, like an apple. Yes. Does it matter if it's red soğan or white? I prefer white. I prefer white soğan.
No, red better bro.
No, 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 bro.
Red better.
No. Broad has less with vitamin than white soğan.
Red better.
So, I think like that. So, eat white soğan. Red better. Maybe red taste is better, but I always prefer white.
A K I K I K I K I K I K I K I A A A A A Y I N S U I love Y O U.
İkiye kesse.
Efendim kanka, bir daha söyle.
Ortadan ikiye kesse.
Evet.
Hani bu şey oluyor ya böyle katman katman ayrılıyor.
Aa, evet.
Cücüğünü nasıl diyeceğiz ona?
<laughs> Bir dakika bro, bir dakika. Recep Golf oynuyor, bir dakika. Yinsu, do you know this guy?
This is Şizo.
<laughs> No, let me show you, let me show you. Bak. This is how you gonna eat onion. He eating tomato, but you're gonna eat it like this. Like, just watch, okay?
Çok büyük baskı altındayım oğlum ninem tarafından. Bakma sen böyle rahat dolaştığıma.
Just watch.
Abi çok yaşlandın ninem ya.
Just watch his moves.
Yaşlandı maşlandı ama bak kafa hala zehir gibi.
I don't know this guy, but I like golf. Oh, really? We can't play golf because we are not rich. <laughs> Only rich guys can play golf in our country, so we can't watch. Sorry, sorry. And we don't know how to play golf. You need to like <laughs> whatever, just watch.
Be. Yeminle bak. Bana sürekli iş bul, iş bul, iş bul, iş bul efendim. Saygınlık kazan, saygınlık kazan.
Wait, wait.
Ondan sonra evlen, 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 evlen. Baskılıyor beni. Senin sayende çözdüm.
Wait. Bak.
Hayır zaten birçoğumuz
Just care for this guy. Okay? He is holding tomato, but this is not our real My English over time sometimes, so watch it.
Senin sayende çözdük. İş bulmaydı efendim, saygınlıktı. Bir tek kız kaldı, onu da çözeceğiz artık.
Çözeriz abi, takma kafana ya.
You see?
Beğendin mi domatesi?
Çok güzel ya. Köy domatesi mi bu?
Köy domatesi olur mu oğlum? Organik, organik. Kilosunu 35 milyon lira verdim aldım ya.
Wait, wait, wait.
Merhaba merhaba ne 18 ay.
Hep organik yerim. Öbürlerinin işi
Bura bir dakika bir şey. Emine dur bir dakika.
kayış gibi oluyor.
Just bak, watch it, watch it. Watch it.
Şu bir Swiss knife getirseydik şöyle
Watch it. He says, how can I cut this? I wish I had a knife, he says, and he doing that.
Oğlum Swiss knife ne lan böyle?
dilimleseydik ince.
Sosyetik adetler alacaksın domatesi böyle alacaksın domatesi böyle yani.
Baba, you see, <laughs> you see, you see, you see, he cut it manually with his hands. You have to eat onion like this. Okay?
Kanka random falan atıyor kadın ya.
Bro, <laughs> random falan kanka. No need to eat, no need knives. Just put it in your hand and <laughs>
Elimle vur.
just put it in your hand and push it amına koyayım ya.
Smash.
Bust it, smash it ya, anladın mı? It is how you gonna eat. This is here vitamin. Vitamin orada, anladın mı? Does Çağatay Ulusoy eat his soğan?
Anladın mı?
If he does, I will. Does Çağatay Ulusoy eat his soğan? If he does, I will. Bazen beynim basmıyor. Does Çağatay Ulusoy soğanını yer mi? Yerse ben de yerim. Benim soğanım yok. I don't have soğan. Soğan. What do you mean? Yinsu. What you talking about lan? <laughs> Okay. Çağatay Ulusoy always eating soğan. Because Yinsu. He is a very handsome, he is a very clever guy. I love him, man. I love him. I love him. Look at his. Look at him. Not his. <sighs> Look at him. Look at him ya. Çağatay Ulusoy is my favorite guy. You know? Favorite man. Üf! Look at his. Look at him. Oh my fucking god. He is my man. My man. My man. My man. Beyler, guy dediğiniz gay diye okunuyor. Guy diye değil amına koyayım. So. Okay boys. Okay boys. Never mind. Just forget about what we called, what we say. Just watch this video. Vamos. It is very...
Aynen kanka, bay bay.
Nereye gidiyorsun lan Sami?
Yeter.
Bir yemek falan yiyeyim ya. Ben dedim işte.
Eyvallah kanka.
Sana da bu kadar katlanılıyor.
Aimdll must eat 10,000 soğan a day if it makes you handsome. No, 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 no. Soğan doesn't make you handsome. Soğan just making you a healthy guy. You know?
I am not a handsome, so this is why I not using camera. I wish I was a handsome, but I am not. But I am a very healthy. What do you need to eat make you handsome? Nothing. It is coming from spawn. Spawn doğmaktan nasıl doğmak nasıl denir? Spawn değil o. Burning yanmak demek. Doğuş. <laughs> Burn, burn. It is coming, handsomes coming from burn. So Allah give you this. You know? Allah give you this. Allah give you handsome. So Allah didn't give me, so I am not a handsome. But God, God, yeah, God. I mean God. Allah, God, yeah. So I am not a handsome. I wish I was a handsome, but I am not. I am so upset about that. But never mind, just watch this video. You sound handsome kanka, very handsome voice. Oh really Yinsu? Okay. Let me show you myself. Let me show you myself Yinsu. Thank you for your iltifat ne demek lan İngilizce'de?
Compliment. Compliment.
Thank you for your compliments. Thank you, thank you. Let me show you myself, but I can't. You can see me in Instagram if you want. Sizophren S. Sizophren S. Good words. Insta sizophren S. Yes, yes, yes. Okay. Let me give you some spoiler. Let me give you some spoiler. Ha, let me give you some spoiler. This is my Instagram. Go follow. Takip edin beyler bu arada. Sikmeyeyim.
Ucuz kurtaramadınız.
Oy. Ne oluyor oğlum?
Bakın nasıl kaçacaklar.
Uçururum. En yakışıklı şizofren. No, no, I am not yakışıklı. I am not handsome. I wish, but I am not.
Av başladı.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Birini buldum. Güm.
Haha.
Geçmem lazım.
Aha.
Yükle ve ateşle.
Aha neon. Aynen öyle. Burada kim açıyor? Burada ulti, burada kim açar ultiyi amına koyayım?
Oh, yeah, new biriz new. Oy kuş kırdı lan. Oy. Oh my god, oh my god, what a video, what a video. Karmaşa, disruption, disruption, disturbo. Disruption, Zaklocene, hazıgudu buygudu, bu. Çok iyi, çok iyi video, çok iyi videoydu. Evet. It is fourth bölüm, fourth stage. Fourth, whatever. Okay boys. Let me see, let me see. We gonna watch matches, but ben niye İngilizce konuşuyorum oğlum? <laughs> Ben niye İngilizce konuşuyorum oğlum? Dur bir dakika kanka. Daha herhangi bir şey yok kanka. Bekliyoruz şu an şimdilik. Video falan var mı? İzleyek amına koyayım. Ferit de izliyor diye böyle maçtan önce. He is 14 mi? Yeah, I am 14 years old. I am 14 years old. Ananı sikeyim. Yüzde kaç dil biliyorsun? İspanyolca, Almanca, İngilizce, Türkçe, biraz Kürtçe var, biraz da Tatarca var. Biraz da İsveççe var ama çok değil o. Tabii mi? İnanmıyorsun mu? İnanmıyorum. Fransızca çok yok ya.
İsveççe.
İsveççe tabii. Lehçe dediğimiz. Lehçe miydi orada? Ne konuşuyorlardı orada ama? Animece. Bura anime izlemiyorum ya ben. Anime izlemiyorum. Rusça var. Azıcık var. Oh, really, really Yinsu. Let me accept. Let me accept. Wait, wait. Wait ya wait. Wait, wait. Let me accept that shit. I mean Instagram. Shit. I mean shit. Instagram. Oh, I saw you. I saw you. I accept it. I accept it, Yinsu. I did. I did. Okay.
Video.
By the way Yinsu, by the way. WTCN is following me on Instagram.